Hadi gelin aktif pasif sorusuna beraber bakalım arkadaşlar. Up to now. Şimdi up to now ne demek? So far demek arkadaşlar. Yani şimdiye kadar demek. Şimdiye kadar dediğimizde bu soruyu nasıl hemen kısa bir şekilde çözebilirim? Şunu bilenler bu soruyu hemen kısa bir şekilde çözebilir. Up to now, so far gibi ifadeler şimdiye kadar demek. Yani geçmişten bugünümüze ne yapıyor arkadaşlar? Bir köprü kuruyor. Bu geçmişten günümüze köprü kuran ifadelerde biz hangi tense'i kullanıyorduk? Bunu bilenler hemen atlayacaktır o şıkka. Present perfect. Yani ne demek present perfect? Have, has artı fiilin üçüncü hali. Değil mi arkadaşlar? O zaman ben bu ilk boşlukta up to now'ı gördüğüm zaman hemen ne arayacağım? Have, has artı fiilin üçüncü halini arayacağım. O zaman Adana gitti. Bu e, past simple pasif. Hasn't checked. E, bu present perfect, bu kalsın. Çünkü ben zaten present perfect arıyorum. Isn't being checked. Bu da e, olamaz çünkü present continuous. Denizli olur çünkü bu da present perfect. Hadn't checked. Bu past perfect, bunu da eledim. Geriye ne kaldı? B ya da D. Şimdi B'deki hasn't checked etken, hasn't been checked edilgen. Acaba bu verilen özneye göre, yani equipment dediğimiz şeye göre bu equipment check etme işini kendisi mi yapıyor yoksa başkası tarafından yapılıyor mu, buna bakacağım. Equipment dediğim şey ekipman. Ekipman benim öznem, e, yani cümlenin başında kullandığım ifade. Check kontrol etmek. Ekipman kendi kendini kontrol edebilir mi arkadaşlar, yoksa başkası tarafından kontrol mü edilir? Ne yapılır? Başkası tarafından kontrol edilir. O zaman benim bu boşlukta hangi yapıyı kullanmam gerekiyor? Pasif yapısı kullanmam gerekiyor. Pasif neydi? Be artı fiilin üçüncü hali. E, B'de be yok. Sadece fiilin üçüncü hali var. O yüzden bunu ne yaptım? Eledim. O zaman ilk tarafta ekipman şimdiye kadar the, the equipment hasn't been checked regularly. Şimdiye kadar düzenli bir şekilde kontrol edilmedi ekipman. But from now on, ama e, bundan sonra ne yapacak? We blah blah it before every outing. Her şeyden önce diyor biz onu ne yapacağız? Kontrol edeceğiz. Burada da nereye gitmemizi istiyor bize? E, gelecek zamanı gitmemizi istiyor. Yani ya will kullanabiliriz ya da be going to kullanabiliriz. Her türlü zaten cevabımız Denizli arkadaşlar. Evet, ilk tarafta pasif, ikinci tarafta da future tense kullandık. Yine zaman ifadeleri bize soruları çok kolay bir şekilde yaptırabiliyor. Bunun da yine pekiştirmiş olduk arkadaşlar.